Evet arkadaşlar, sizi çağırmamın sebebi bugün Gumball'un doğum günü, hazırlık yapmamız lazım. İlk olarak Prenses Ciklet ve Bimo, siz pastayı hazırlayın.
Tamam çizgi film makinesi.
Diğerleri de hediye alsın. Ben ve uzun kuyrukta her yere süsleme yapacağız. Herkes iş başına. Kanka sana bir şey söyleyeceğim, bugün Gumball'un doğum günü, gidip hediye alalım. Tamam o zaman hediye alalım.
Çocuklar bugün Gumball'un doğum günü günlerden yirmi üç Haziran.
Ben Gumball için hediye olarak oyun konsolu alacağım.
Ben de ona yapboz hediye ederim. Tamam o zaman mağazaya gidelim.
Evet çocuklar, hediyeleri aldık. Gumball bu sürprizlere çok bayılacak.
Sonunda hediyeleri aldık. Umarım Gumball hediyeleri çok sevecektir.
Evet Bimo, pastayı hazırladık doğruca Gumball'un doğum gününe.
İyi ki doğdun Gumball ve nice yıllara. Teşekkür ederim canım arkadaşlarım.